Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Kızı Barbie. Bugün sizlerle Barbie ailesi birinci bölüm çekeceğiz. İyi seyirler. Annem nerede? Barbie'leri isteyelim. Bilmiyorum. En son içeride görmüştüm annemizi. Tamam o zaman hadi koş içeriye. Hmm, ne kadar da komik bir program bu. Anne, anne. Anne. Efendim çocuklar, ne oldu? Anne, bize Barbie'leri verebilir misin? Evet anne, bize Barbie'leri verebilir misin? Tabii ki veririm, hadi gelin. Of, annem nerede acaba? Buyurun çocuklar, Barbie'ler. Aa, anne çok teşekkür ederiz. Hadi ben programımı izlemeye devam ediyorum çocuklar. Tamam anne, teşekkür ederiz. Sen programını izle. Uf, ne kargaşa bu saatte ya. Hı? Ne güzel birazcık uyuklamıştım. Hemen bağırmaya başlıyorlar ya. Uf, uyuyamıyorum. Susun. Neyse. Hangisini alacaksın kardeşim? Hmm, bilmiyorum ben. Hangisini alsam? Bunu mu yoksa bunu mu? Tamam, ben bu karayı alıyorum. Bana da beyaz kaldı. Tamam o zaman hadi Barbie'lerimizi alalım. Tamam alalım. Hehe, benim Barbie'm en yüksekte. Hehe, seninki en alçakta. Hayır bak gösteririm ben sana şimdi. Benimki daha yüksekte. Hayır benimki daha yüksekte. Gel boy ölçelim. He, benimki daha yüksekte. Of ya, tamam hadi oyuna başlayalım biz. Ay düştüm. Tamam başlayalım. La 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 la. Arkadaşlarım yok mu şimdi? Hmm. Göremiyorum. Hadi gelsene. Geleyim mi? Evet gel. Bekleyeyim ben.
La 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 la. Merhaba arkadaşım, ben geldim. Ay düştüm arkadaşım ben. Hadi oturalım. Ay ben çok yoruldum. Ya evet, bu oyun güzel olmadı. Bence de hiç güzel olmadı. Ama neyse, bir şey olmaz. Evet, neyse, evet. Na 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 na. Ben kaçar, bye. Ben de kaçar. Bye. Oyun çok komikti ama yeter. Bence de ben çok sıkıldım. Ne yapalım? Birazcık televizyondan YouTube açalım. Aynen, bence de ne izleyelim? Eğlence burada izleyelim. Aa evet, çok uygun. Tabii ki izleyelim. Hadi gel. Evet evet, şimdi bunları kaldırmalıyız. Kesinlikle öyle. O zaman koş. O zaman koş. Heh, bak. Buraya saklayabiliriz. Şöyle pulların arasına. Ablam görmez bence. Ay düşmüşüm ben. Bence de görmez. Bence çok iyi oldu. Bence de çok iyi oldu. Ne çok iyi oldu? Ay! Ödüm koptu anne. Hatta o kadar korktum ki yere düştüm. Görmedi değil mi? Görmedi, görmedi. Görse ne olur? Neyi görsem ne olur? Anne hani biz Barbie'lerle oynamıştık ya. He oynamıştınız. Ablam sandık seni, çok korktuk. E tamam o zaman ben gider. Ne? Evet anne sen verdin. <gasps> Ben size yanlış Barbie'leri vermişim. Ne yapmışım ben? Şimdi başımız derde girecek. O zaman run. Siz kalın burada. Run. Biz de mi run dırı yapsak? Bilmem. Annem siz kalın burada dedi. Neyse. Bir, iki, üç. Run. Hey. Eh, gürültü de bir yere kadar. Ne oluyor ya? Eve hayaletler mi girdi? Ben burada hiç... <gasps> Dün dün dün. Onlar benim Barbie'lerim. Kim almış benim Barbie'lerimi? <sighs> Gösteririm ben şimdi onlara. Benim Barbie'lerimi almak neymiş. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Ve ayrıca kanalımıza abone olmayı, aşağıdan bildirimleri açmayı ve bir tanecik like atmayı unutmayın. Bay bay.